Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size narenciyede kırmızı örümcekle mücadele yönteminden bahsedeceğiz. Kırmızı örümcek narenciyenin bildiğiniz tam bir başının belası. Yani uzun vadede ağacı kurutabiliyor bile. Bakın gördüğünüz gibi bizim başımıza bela oldu. Biraz da geciktirdik açıkçası ilaçlamayı. Şimdi bakın şöyle göstereyim. Her bir yaprağın üzerinde bakın. Şu şekilde görünüyor mu bilmiyorum ama resmen onlarca kırmızı örümcek var. Bakın küçük küçük. Dokunduğunuz zaman hareket ediyor. Bunlar bir süre sonra tüm yaprağın suyunu emerek bu yaprakların düşmesine neden oluyor. Bir süre sonra ağaç artık inanılmaz zarar görüyor ve güzelim yemyeşil portakal ağacı veya işte narenciye solgun bir hal alıyor. Bizimkinde olduğu gibi. Eğer müdahale etmezseniz bakın şu an yeni filizler var. Şu yeni filizlere bile tırmanıyor, yemeye başlıyor ve bir süre sonra ağaç ne büyüyor diyorum, kurumaya kadar gidebiliyor bu süreç. Şimdi bunun için ilacımızı aldık. Onu da göstereceğiz size. Bekle. Evet arkadaşlar, ilacımız şöyle. Ayrıca bu kırmızı örümcek yumurtalarını öldürücü ilaç da aynı, yani ikisi bir arada yapmışlar. Eğer değilse ikisini ayrı ayrı almanız gerekiyor. Şimdi küçük bir kapta yapmamız daha iyidir. Önce küçük bir kapta yapıp karıştıracağız. Üzerine bir bakalım. Evet, biz amatör kullanıcı olduğumuz için birden açıp hepsini kullanmayacağız. Şırıngayla kullanacağız. Çünkü bize bu yaklaşık 1-2 yıl gidiyor. Yani biraz etkisi azalıyor mudur? Tabii ki azalıyordur ama yani işe yarıyor. Biraz fazla koyuyoruz. Şimdi üzerine satın aldığımız yer 5 milim yazdı. Biz şırıngamızla bunu şey yapacağız. Şırıngamızın yazıları da silinmiş gerçi ama şuradan ben genelde her tulumbaya bir şırınga koyuyordum. Yine aynı şeyi yapacağım. Evet arkadaşlar, çektik şırıngamıza. Suya sıkıyoruz. Şimdi bir de harita böceği için zenk dediğimiz şu mavi ilaç var. Ondan atacağız. İkisini birbirine karıştıracağız ki tek seferde, o da bir baş belasıdır narenciye için. Evet, biz bunu 20 litre su için yapmıştık. Şöyle arkadaşlar atıyoruz. 20 litreye bu yeterli. Biraz fazla bile ama en azından etkisini göstersin diye atıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz kabımızda.
Evet arkadaşlar, suyumuzu da hazır ettik. Güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer husus kesinlikle vücudumuza temas etmemesi de gerekiyor. Temas ettirmeyin. Elinize eldiven, ağzınıza maske, biz bir de siperlik kullanıyoruz. Çünkü rüzgar estiği zaman direkt üzerinize geliyor. Rüzgarsız havada yapmayı planladık ama gördüğünüz gibi sabah erken saatte kalktık. Ama yine de rüzgar çıktı. Yapacak bir şey yok. Artık rüzgarı arkamıza alıp atacağız. Çünkü bugün yağmurlu, öbür gün rüzgarlı derken ağaçlarımız iyice mahvoldu. Artık bugün atmamız lazım. Evet. Tüm önlemlerimizi alalım. Vücudumuza birikip bize zarar verebilir. Maskemiz. Bir de üzerine siperlik takacağız ki yüzümüze gözümüze gelmesin diye. Evet, tüm önlemlerimizi aldıktan sonra ilacımızı dolduruyoruz.
Evet arkadaşlar, tüm ağaçları güzelce yıkıyorsunuz tabiri caizse. Hepsini tek tek ilaçlıyoruz. Ve 10 gün sonra da bu işlemi tekrarlayacağız. İnşallah kurtulacağız bu illetten. Evet, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci aşamaya geçiyoruz şimdi. Normalde 10 gün sonra yapacaktık ama hava biraz yağmurlu gitti. 15 güne kadar çıktı bir süre. Bakın şu haline gösterelim. Şu an görünüyor mu? Eskiden 20-30 tane vardı. Şu an sadece her yaprakta 2-3 tane var. Yani bunu tekrar ilaçlamazsak büyük ihtimalle kısa bir süre sonra hızlı bir şekilde tekrar çoğalıp eski haline dönecektir. O yüzden ilaç yapmak, şu ikinci dozu yapmak çok önemli. Bunu ikinci dozda yaptığımız zaman inşallah kökünü kazıyacağız bunların. Evet, şimdi ikinci dozu uygulayalım, gelişmeleri çekeriz.